Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak her pazartesi bir çekiliş videosu başlatıyoruz sevgili dostlar. Bu haftaki çekiliş videomuzda düşüş geldi piyasalarda enflasyon korkusu adlı video arkadaşlar. Videoya giriyorsunuz, bir tane beğeni bırakıyorsunuz, altına da bir tane yorum yazıyorsunuz. Önümüzdeki hafta salı günü akşam canlı yayında ne yapıyoruz sevgili dostlar? Kazananları söylüyoruz. Yine düzenli olarak Twitter adresimizden kripto paralarla ilgili haberleri paylaşıyoruz sevgili dostlar. Para Havadis adlı Twitter adresimizde mutlaka takip etmeyi unutmayın. Anlık kripto paralarla ilgili gelişimlerden haberdar olun sevgili dostlar. Yine Para Havadis adlı Telegram adresimiz var. Burada da haberleri paylaşıyoruz. Airdropları ve benzeri paylaşımları yapıyoruz. Sorularınıza da buradan cevap veriyoruz sevgili dostlar. Yine bizim geleneğimiz haline gelen airdrop paylaşımları ve whitelist paylaşımları var. Airdroplar neydi? Ücretsiz bir form var. Onu dolduruyorsunuz. Çekilişlere katılıyorsunuz. Karşında size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Whitelistlerde ise tokenların listeleme fiyatından daha ucuza alma şansınız oluyor sevgili dostlar. Tabi bunların hepsinden faydalanmak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup abone olduktan sonra da tüm bildirimleri bildir seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Evet, bugünkü anlatacağım proje Gateio borsası üzerinden sunulacak arkadaşlar. Tabi projeye katılmak için Gateio borsasına üye olup KYC doğrulamanızı yapmanız gerekiyor sevgili dostlar. Şu videonun linkini aşağıda bırakıyorum. Gateio borsasında hesap açma, para gönderme, para alma, alım satım işlemleri, KYC doğrulama ve benzeri tüm işlemleri burada bu videoda ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca altında %40 komisyon indirimli linkimiz var. Henüz Gateio borsasına üye değilseniz eğer bu linke tıklayıp %40 komisyon indirimli Gateio borsasına üye olabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, projeye geçelim. Proje Blockchain Brawlers adlı bir proje. Gateio borsasından hem airdrop olacak, hem de ön satış olacak arkadaşlar. Projeye bakalım. Proje bir Metaverse projesi olduğunu söylüyor ve Play to Earn projesi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şöyle ilginç karakterler var, bak görüyorsunuz. Bu ilginç karakterlerle birlikte ne yapıyorsunuz? Oyunu oynuyorsunuz. Oyunun demo oynanabilir versiyonu var aslında. Wax Wallet ile bağlanabiliyorsunuz ve Akron'la bağlanabiliyorsunuz. Wax Wallet'ı ben anlattım. YouTube kanalımızda var. Oradan Wax Wallet cüzdanınız yoksa oradan ne yapabilirsiniz? Bağlanıp oyunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun böyle ilginç bir oyun. Ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle airdrop'una bakalım. Airdrop'una 43 saat var. Artık siz ne zaman izleyeceksiniz. Şimdi Gateio borsasına üye değilseniz zaten biliyorsunuz ne yapmanız lazım? Üye olmanız lazım arkadaşlar. Twitter adresini takip etmekten başlayacağız. UID ID'mizi istiyor. UID ID'mizi nerede bulabiliyoruz? Şu sağ üst köşede bulabiliyoruz arkadaşlar. Şurada. Adamcığın yanında UID ID'miz var. Evet. Orada bulabiliyoruz. Daha sonra standart görevler var. İşte retweet ve benzeri görevler var arkadaşlar. Bunları yaparak da ne yapıyoruz? Airdrop'a katılıyoruz. Evet, şöyle retweet dedi. Evet, şöyle continue diyelim. Bunu sonra yaparız. GTO'nun aktivite kanalına katılın diyor arkadaşlar. Ona katıldık. Gateio register'de kayıtlı değilseniz kayıtlı olun diyor mutlaka. Şöyle UID ID'mizi tekrar kopyalayalım şuradan. Şöyle kopyaladık sevgili dostlar. Evet, UID ID'mizi kopyaladık. İşte İngilizce grubuna da dahil olun diyor arkadaşlar. Ona da dahil olduk. Ek görevler gelecek herhalde. Hupo Global. Startup sayfasını ziyaret et. LinkedIn'i, Discord'u yap diyor. Evet. KYC zorunluluğu var arkadaşlar airdrop'ta. KYC'nizi yapmış ödül size çıksa ve KYC'nizi yapmazsanız eğer ödülünüzü alamıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki saat bittikten sonra otomatik olarak dağıtım yapılacak. Kazanırsanız spot cüzdanı otomatik olarak BRVL tokenlar gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi ön satışa bakalım. Satış fiyatı 0.27, 1 trilyon arzı var arkadaşlar. 379 tanesini 379.219 tanesi satılacakmış arkadaşlar. Herhangi bir kitleme yok. Direkt ne yapabiliyorsunuz? Dahil olabiliyorsunuz. Gateio borsasına üye olacağız. KYC doğrulaması yapacağız. Spot cüzdanımıza en az 20.47 dolar atacağız. Karşında 75.84.38 BRV token verecek bize. Sözleşmeyi kabul ediyoruz arkadaşlar. Ve login girişi yapmadık mı? Login girişi yaptık aslında. Bir bakayım hemen. Evet. Ne yapıyoruz? Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Sözleşmeyi kabul ettikten sonra ne yapmamız lazım? VIP 1 olmamız lazım. Peki VIP 1 nasıl oluruz? Evet, GT borsasında VIP 1 olmak için birden fazla seçenek var arkadaşlar. İlk seçeneğimiz GT token tutarak, ona bir bakalım. Şimdi GT borsasının kendine ait bir token'ı var arkadaşlar. Zamanında 13 dolarları görmüş bir token şu anda 6.43 dolar civarında. Hem ben GT token'ı alır satarım hem de işte bu startuplara, airdroplara katıl, ön satışlara katılırım diyorsanız mantıklı bir yatırım olur gibi geliyor. Hem ben elimde GT token bulunuyorum. Hem işte düşünce alıyorum, yükselince satıyorum. Hem de bu sürede elimde GT token tuttuğum için ne yapabiliyorum? Diğer etkinliklere katılabiliyorum. Şu an videoyu ben çekerken 6.43 seviyesinde falan. Şimdi seçeneklere bakalım. Öncelikle birinci seçenek arkadaşlar, 30 gün içinde 60 bin dolarlık token alıp satmış olmanız lazım. Yani 30 gün içinde 60 bin dolara eş token alıp satmış olmanız lazım. Ve spot cüzdanınızda 20 GT token bulundurmanız lazım. Bu 60 bin dolar aldığınızda 1 dolar, sattığınızda 1 dolar, toplam 2 dolar gibi hesaplayın arkadaşlar. Veya en ekonomik hallerinden bir tanesi 14 günlük süre içinde spot cüzdanınızda 100 GT token tüm cüzdanlarınızda 100 GT token bulundurursanız böyle bir şekilde katılabiliyorsunuz. Benim en beğendiğim kısım ise şu kısım arkadaşlar. 14 günlük süre içinde veya daha bir kısa süre içinde olur hemen getirirseniz 2000 dolarlık toplam cüzdan değerinizin olması lazım. Bunu en kolay nasıl yaparsınız? Başka bir borsadaki yatırımınızı direkt Gateio borsasına getirirseniz 2000 dolara eşdeğer herhangi bir token veya tokenlar getirirseniz de VIP 1 olabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha çok VIP demek daha çok alım hakkı demek. Ben genelde şu üçüncü kısmı kullanıyorum. Hem ekstra yatırım yapmamış oluyorum hem daha ekonomik oluyor. Evet, VIP 1 olduktan sonra arkadaşlar şurada şöyle turuncu sayacın bitmesini bekleyeceğiz. Ben çekerken 19 saat vardı. Siz izlerken artık kaç saat var bilmiyorum. Burada Pretrade yazısı gidecek arkadaşlar. Burası yeşillenecek ve yeni bir sayaç başlayacak. Pretrade gidecek, ya place order yazar ya da emir ver yazar arkadaşlar. Tıklarsınız, yeni bir pencere açılır. Açılan yeni pencerede ne yaparsınız? Siparişinizi verirsiniz. Kopya mantığıyla çalışıyor arkadaşlar burada. Bir kopya, bakın ekranda görebiliyorsunuz. Bir kopya, şöyle büyüteyim istiyorsanız. Bir kopya dediğim gibi 20 dolar eşit 10 kopya verebiliyorsunuz maksimum. Şu şekilde de ne yapıyorsunuz? Confirm order yapıyorsunuz. Burada ekranınızın ne yapması lazım? Sayacın yeşillenmesi lazım. Yine şey yapamıyorsanız eğer bizim diğer videolarda izleyebilirsiniz. Orada da detaylarını anlatıyoruz arkadaşlar. Evet, aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.